Brawl Stars'tayız. E, epey de video gelmiyor. Ben Akay e, koç şey koç diyorum, P S G Mike'ı aldık abi. Çok sevdiğim bir takım. Kardeşimle beraber aldık. Bir de yan hesaplar aldık. Ana hesaplar maalesef alamadık. Bu hesaptan aldık. Gördüğünüz gibi ikimize de var. Çok güzeldi vallahi abi. Bir de abi bir sürü mega kutu açtık. Yani ama kayıtta değildik abi. Yani video çekiyorduk. Kayıt kayıt yani olmamış yani. Silindi abi. İki tane şuradan mega kutu teklifini aldık. Zaten yok, bakabilirsiniz. Sonra abi e, şuradan da bir tane mega kutu açtık. Şu an bunu biriktirdik. Kayıttaydık, kayıtta sanıyorduk yine. Neyse abi e, görev tamamlıyorduk en son. Buradan on taş daha alıp abi skin alacağım. Bu hesapta Brawl Pass alma gibi niyetimiz yok. Öbür hesapla alacağız ama. Ana hesabımıza. Kulübümüze gelebilirsiniz abi. Yani gelin lütfen. Şu benim ana hesap. Benim ana hesabım var da o gitti abi. on altı bin kupa falan mı gitti o işte. Kötü oldu o. Neyse. Ee, gelin abi bak. Bazı kişiler var zaten, size gelin abi lütfen. Bu arada yani yeniden video çekmeye başladık. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın yani gerçekten. Çok isteriz onu. Bayağı isteriz. Neyse ben şu önceki Mike'la bir maç gireyim size göstereyim mi bilmiyorum. Bir dakika hemen soygun görevimiz vardı bizim. Soygun görevini falan tamamlayacaktık zaten. Şunu yapalım mı? Soygun modu yapalım abi. Saçmalayalım ya. Hemen soygun. Olsun artık harita hemen başlayacağız zaten abi. Bir de duraklatıp duraklatıp yapacağız. Sizde uzun olmasın video yani. Onu kastediyorum. Ben mega açtık, keşke onu da görseydiniz. Karakter çıkmadı zaten, çok da önemli değil ama neyse yani. Devam o zaman. Bu arada abone olmayı gerçekten lütfen olun abone yani. Zaten kırk iki aboneyiz. Dün kırk üçtü, bugün kırk iki olmuş. Nasıl bilmiyorum. Benim YouTube kanalım abi gitmişti de elimden. Şimdi geri alabileceğiz. Ondan sonra böyle göndereceğim tabii. Mükemmel skin abi ya. Hadi bakayım. Adamları indiriyoruz oğlum. Adamlar çok fena gitti ama. Fena harcadık adamlara.
Kardeşim şimdi ben birazcık göstereyim diye video o almadı. Mike yoksa o da oynamak istiyor. Neyse. Mike'i gösterdiğimize göre abi ya da bir daha Mike'e gidelim. Duraklatayım ama. Ne? Bye bye. Evet abi yine aldık. Hemen. Bu arada abi Minecraft videoları da kanala gelsin mi? En çok hangi içerikten gönderelim? Minecraft mı? FIFA mı? P E S mi? Yoksa Brawl Stars mı abi söyleyin. Hepsi gelecek. Siz söyleyin yani. Hangisi istiyorsanız en çok ondan göndereceğiz abi söyleyin. Yorumlara yazın mutlaka. En sevdiğiniz karakteri de yazın abi mutlaka. Çok merak ediyorum. Ben de yazacağım. Ama biz biraz daha kasıp hemen geliyorum. Bay bay. Evet abi şu an bir sıfır yeniyorum, golü ben attım. Güzel klas bir gol. Şöyle atayım. Topuk attık resmen. Sanki böyle resmen böyle falan ve topukla. Klas gol attım böyle. Gider misin abi? Öldü adam. Easy peasy abi. Tamam bakalım şimdi görelim tabii. Ha, tamam. Tekrar oynayalım. Ah. Bu arada menzil bari Dynamite'dan daha mı büyük? Bana mı öyle geliyor? Bilmiyorum ki. Şu adamı atayım. Adam şimdi vuramayacak. Yoksa kötü mü yapacağım? Bilmiyorum. Lan adam atacak ya. Bu hesaplarda da kupamız az ya. Hiç bilmiyorum. Hiç kasmadım ben bu hesabı. Kardeşim kastı. Brawl Pass almak istiyor bu hesaba. Hesabın adı da kanalın adı zaten. Ben açmıştım o hesabı. Yani kardeşim açmıştı aslında yeni hesap diye. Sonra ben kasmıştım. Sonra ona verdim geri. Bine kadar bin dört yüze falan kadar ben kastım. Bine kadar kastım ben. Yani onu getirdim. Parayı da ben çıkardım. Bu video çıkardım. Bu hesabın bir altı gibi bir şey yok. Onun iki tane gizemli var. Bunun iki tane efsane var. Colette'i efsaneyken çıkardım o yüzden diyorum yani. Ama doğru gizemliyken çıkardım zaten. Neyse çok konuşmuyorum. Ben o Mortis çok hallediyor ya. Atıcıları hallediyor ama. Abi Soru, Soru da bence çok iyi karakter değil ya. Ama işte ultisi teklemiyor ya, çok iyi. Savaş topunda şeyde bayağı gördüm abi.
Ana, ana hesapta oynadığımızda gördüm yani. Adamlar şeyde ah neydi ya? Saniye bitiyor. Ani ölümlü. Ani ölüm diyorum karışmıyorum. Son gol yani altın gol abi adamlar atıyor. Uzatmalarda. Uzatmalarda Stu da bir ulti çakıyor bitiyor zaten adam. Bir de kutu doldurduğu için. Oy. Aa, gol olmadı. Oğlum nasıl oldu lan? Klas vurdum zaten. Lan abi yanlış ulti attım ya. Berabere bitiyor lan maç. O zamanlarda alırız inşallah. Evet, o zamanlarda atıcılar çok bir şey yapamıyor ama. Neyse abi. Alacağız nasipse. Şu Gok YouTuber ne abi hiç bilmiyorum. Herkes Gok YouTuber orada. Bu arada deri olan kardeşim abi. İkimizin de gelmesi lazım. Hadi. Berabere mi bitecek? Aga be. Bugün ilk defa kaybettim. Yani normal elde. Neden şeyde de iki kere kaybetmiş turnuvada. Yani temiz aldık abi. Çok temiz aldık. Gördünüz mü? İki tane daha şeyimiz vardı. Neyse o saat on bir oldu. Belki. O Mike gelmiş abi normal. Ben bunların seviyesini bir basak abi. Bu hesapta hiç seviye basmamışız. O P S G şeyi geldi. Kardeşim diyorum. Neyse abi ben ben aç aç Barley alacağım abi. Aynen aç aç Barley. Ya da beklesek mi bilmiyorum. Ben aç aç Barley alacağım. Neyse şunları açalım abi biz be. Kalmasınlar öyle. Üzgünüm. Tamam. Şimdi bakalım abi.
Evet abi, birazcık kasıp geldik. Ee, şimdi yani büyük kutu açacağız. Aksaç Barley alacağız. Kardeşim bir tane büyük kutu açacak kendi hesabında. Şimdi o açsın, onun profiline bakalım. Çıkmadı galiba. Evet, göstermiyoruz. Neyse, o zaman artık ben açayım. Çok kutu yok zaten. Önce şuna bakalım. Güç puan mı? Aman. Oh my god abi. Tamam, bunu al. Al. Tamam. Başkasını açalım abi. Tamam. Büyük kutu. Yok abi. Hiç karakter çıkaramadık. Ne yapalım? Sağ ol. Canı sağ olsun benim.
There is no death.
Ben bunu alacaktım. Bo alacaktım. Bo bok gibi. Ulan bunun özel efekti mi var? Özel kaplaması var. Göm gitsin abi. İki skin bir video abi. İki skin bir video. Maalesef abi şey e, şeyin Mike'ın dönüşünü gösteremedim abi. Onun diğer videoda kayıt olmadığı için. Şu an neyse, hemen onu da göstereyim isterseniz. Ekran fotoğrafı almıştım. Abi zaten görebilirsiniz şurada sol sol üstte abi, ay döndü. Sol üstte abi zaten Gale yazıyor yani benim hesabım ondan alabilirsiniz. Şöyle aldım abi, ondan sonra da Mike'ın dönüşü zaten, sonra Mike. O zaman arkadaşlar videonun bir videonun daha sonuna gelmiş oluruz. Yani çok seviyorum, kendinize bakın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu da paylaşın abi. Ee, arkadaşlarınıza falan söyleyin. Abone olursanız çok sevinirim. Kendinize bakın. Bay bay.